Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Kerim yeni oyuncaklarını çok sevdi arkadaşlar. Onlarla oyunlar oynayıp gülüyor, eğleniyor değil mi anneciğim? En çok da bu. Değil mi? Ne oldu? En çok hangisini seviyorsun? Işıklı balonu mu seviyorsun en çok? Evet, Kerimcan en çok ışıklı balonu seviyor arkadaşlar. Görüyor musunuz Kerim'in ışıklı balonunu? Bu ne annem? Aa, sürpriz. Sürpriz. Kim sana aldı bunu anneciğim? Kim sana aldı bebeğim? Sevdin mi bunu? Sevdin mi anneciğim? Oy, kurban olayım sana.
Evet abla işte böyle.
Anneciğim. Bak abla ne oynuyor? Bak abla ne oynuyor? Sen de oynamak ister misin? Kerim sen de oynamak ister misin anneciğim? Bak bak topların gitti. Tak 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 diye gitti. <laughs> Kerim. Bu ne anneciğim? Işıklı balon senin ilgini çekti mi? Ver bakayım anneşine, ver bakayım anneşine. Anneşine ver bakayım anneciğim. Oh, bu ne böyle? Bu ne böyle? Bu ne böyle anneciğim? Bu ne? Ay, alıyorum, alıyorum. Ay arkadaşlar gördünüz mü? Kerim ne yaptı? Tellerini çıkarttı. Nasıl becerdin bunu anneciğim? Ay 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 dur dur. Zarar verirsin kendine. Bırak bırak bırak. Kerim bırak anneciğim bırak. Aa Kerim hayır. Ablası al ondan, ablası al ondan. <laughs> Ne yaptın sen? Ne yaptın sen anneciğim? Gördün mü? Bak tellerine hepsine zarar verdin sen. Bütün telleri çıkarttın. Anneciğim bu ne böyle? Tellerin hepsi çıktı bebeğim. Hiç oldu mu böyle şimdi? Olmadı anneciğim, olmadı. Hadi bakalım abiyle oyna birazcık. Evet, basket. Aa, gidiyor Kerim, gördün mü sen? Sen yeni oyuncaklarını sevdin mi bebeğim? Sevdin mi anneciğim? Bırakmıyordu arkadaşlar. Evet, Kerim'in yeni oyuncağı. Anneciğim bırak onu. Tak. Kaldı orada, gördün mü? Tak tak. Bak anneciğim bak böyle bebeğim. Kerim bak bakayım anne. Bak abi attı. Gördün mü anneciğim? Bak şu şekil bak anneciğim bak. Tak. Gitti.
<laughs> Kerimcan. Kerim şu an ablasına bakıyor arkadaşlar. Ablası balonu tamir etmeye çalışıyor. Kerim de ona bakınıp duruyor. Hadi tak tak yap bakalım. Tak tak yap bakalım yeni oyuncağınla beraber. Aferin sana bebeğim. Al bakalım topu. Al bakalım anneciğim. Al al topu al. Ne yapacaksın sen o topu anneciğim? Aa, tak tak deyip gitti. Tak tak deyip gitti anneciğim. Gördün mü bebeğim? Tak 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 tak. Kerim. Kerim bugün keyifsiz arkadaşlar, görüyor musun? Ablasına bakıp duruyor şu an. Neyi düşünüyorsun acaba Kerim? Kerim ne düşünüyorsun anneciğim? Abla balonu tamir ediyor. Bak abla balonunu tamir ediyor anneciğim. Tamir mi ediyor abla balonunu bebeğim? Oy oy, alkış yap bakalım. Alkış yap bakalım. Aferin sana, alkış yap bakalım. Alkış. Aferin sana bebeğim. Sen alkış yapmayı öğrendin mi? Alkış yap. Bir daha alkış yap. Ablasına gidiyor. Onun aklı balonda arkadaşlar. Ver Hira oynasın, bir şey olmaz anneciğim, ver. Ver oynasın. Kerim. Gel biz bununla oynayacağız. Gel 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 gel. Gel bakalım. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Yaramaz seni. O ablasının peşinden gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gel annem gel. Gel bebeğim. Nereye gideceksin anneciğim? Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, burada senin oyuncağın var. Abi oynuyor. Gel bak bak, orada topun var. Al bakalım topunu. Alkış yap bakalım. Alkış. Aferin sana bebeğim. Alkış yap bir daha. Alkış. <laughs> Gel gel. Nereye gitti bu yaramaz çocuk? Yaramaz. Hadi bakalım Kerimciğim. At bakalım basketini. Bak abla senin balonunu da yaptı. Tamir etti abla senin balonunu anneciğim. Bakın arkadaşlar, ablası onun balonunu tamir etti. Bu yaramaz çocuk yine bozacak. Yaramaz çocuk seni. Yaramaz, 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 yaramaz seni anne. Sen pis bir yaramazsın. Sen pis bir yaramazsın işte. C, C, <laughs> C sana. C, bu güzel değil. Bunu istemiyoruz ablası. Bunu istemiyoruz ablası. Bunu istiyoruz değil mi anneciğim? Biz bunu istiyoruz. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bu ne böyle anne?
Minik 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 minik. Minik minik. Nereye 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 nereye? Nereye? Nereye?
Bak bunu sevdim.
Hayır, onu isteme anneciğim. Onu atacağız çöpe artık. O pis oldu. Pis oldu. Gel, burada daha güzeli var. Gel gel gel. Gel bakalım, gel bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen böceğim? Ne yapıyorsun böceğim benim? Ne yapıyorsun anne? Böcek. Böceğim. Kerim benim bal küpüm, bal bal. Ben Kerim'i balım diye seviyorum değil mi anneciğim? O benim balım balım.
Arkadaşlar, ablamın bu yıllardır bizde bozulmadı.
Öyle mi? Bence o ablanın değil. Yıllardır ablanınki bozuldu. <laughs>
Bir tane ablamın vardı.
Değil mi Kerimcan?
Annem kaldırmıştı.
Ne oldu bebek? Bebek. Arkadaşlar, Kerim'in kanalına abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın arkadaşlar. Siz videomuzu izlerken Kerim de oyunlarına devam etsin.